<laughs> Sesim arkaya kadar gidiyor mu? İyiyiz değil mi? Tamam. Arada böyle sesim düşebilir. Bana haber verirseniz sevinirim. Ben genelde böyle sessiz sessiz konuşuyorum çünkü. Bu şeyde tam Cemre'nin anlattığı gibi oldu işte. Hani ben gördüm, evet benmişim falan dedim. Sonra aramızda konuştuk. Tamam falan dedim. Sonra dedim ki ben ne anlatacağım? Yani <laughs> hani tamam yumuşaklık diye bir şeyle başladık. Hani oradan böyle bir ipi çekmeye başladım aslında ufak ufak. Ve böyle benim ilk aklıma gelen şeyler işte dedim ki bu benim yaptığım işle alakalı. Ne bileyim masaj yapıyorum, insanları yumuşatıyorum, işte doğumlara giriyorum, insanları hani yumuşatıyorum falan. Yaptığım işle alakalı ama sonra başka başka türlü böyle bir his geldi. Yani bu benim nasıl desem daha böyle mayamda olan bir yermiş gibi geldi. Yani sadece bunu yapmakla hani mesleki olarak bir şeyler yapmakla alakalı değil de hayatı öyle bir yerden yaşamaya çabalamakla, çalışmakla ilgili bir yer diye düşündüm. Ve böyle o ipi böyle çekmeye başladıkça böyle farklı farklı bana da kendimle ilgili başka başka bilgiler akmaya başladı. Ve böyle bir ara çok korktum. Yani böyle, bilmiyorum, umarım öyle olmaz sonunda ama dedim ki bir şeyler anlatacağım ve insanlar çok sıkılacak falan, ne olacak falan böyle. Gittim böyle bir hocam var işte ona danıştım. Yok dedi, sen işte tutku duyduğun şeyi anlatırsan hani kimse sıkılmaz, hani insanlar böyle şeyler dinler falan. Tamam falan filan. Ve böyle kendi yolculuğumdan aslında bahsetmeye karar verdim. Ve yani yumuşaklık böyle temanın altındaki şeyi de okuduysanız eğer işte yumuşaklık böyle biraz işte şefkatle, biraz benim için böyle hayatla aslında ilişkilenebilmekle alakalı bir şey. Çünkü yani hepimiz işte çok böyle inanılmaz sert bir dünyada yaşıyoruz ve biz de sert olabiliriz yani bu dünyaya karşı ama o zaman hep böyle bütün o kurduğumuz ilişki, bütün o diyaloglar bir yerde böyle kalıyor ve benim için aslında başlangıç noktası böyle bir yerde. Çünkü böyle en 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 başında hani çok e, net kuralları olan, net yargıları olan, e, Çok böyle katı bir anneyle beraber büyüdüm. Yani ve şey çok netti benim için. İşte bir kadın işte kendi ayakları üzerinde durmak zorunda. O yüzden işte sanatçı olmamam gerek ama sanat yapmayı da seviyorum. Para kazanmam lazım. Ne yapabilirim falan filan derken üniversitede reklam okumaya karar verdim. Yani o böyle anne baba evinden böyle ilk ayrıldığım süreçte böyle tüyler içinde uçuşarak büyük bir yumuşaklıkla falan gelmedim aslında. Hani ben kendi ayaklarım üstünde duracağım, çalışacağım, şöyle yapacağım, paramı kazanacağım ama bir yandan sanatımı da yapacağım falan diyerek böyle gittim üniversiteye. Ve gittiğimde yani daha böyle dakika bir böyle ilk derste gelen hocam dedi ki eğer buraya hem sanat yaparım hem yaratıcılığımı konuştururum hem de reklamcı olurum diye geldiyseniz çok yanlış yerdesiniz dedi. Ve böyle bir şey oldum. Ha, yanlış yerdeyim <laughs> demek ki. Çünkü tam böyle benim kendime kurduğum cümleydi. Ve yine de denedim açıkçası böyle çok fazla şeyi çok fazla deniyorum böyle yakın çevremin <laughs> bildiği gibi. Ve bir işte ajansta çalışmaya başladım falan. Baktım ki olmuyor yani e, başaramıyorum yani gerçekten böyle o hayatın içinde, o ritmin içinde, o kurallarla bir şekilde kendim olamıyorum ve bir arayışın içerisine girdim. Ne bileyim o arada işte grafik dersleri aldım, resim dersleri aldım, böyle sanatla ilgili farklı şeyler yaptım falan. Sonra biraz böyle bedensel şeyleri keşfetmeye başladım. Çünkü dans hep hayatımdaydı bir şekilde ve bunu böyle bir şekilde geliştirebileceğimi, farklı bir yere taşıyabileceğimi aslında pek düşünmemiştim. Ama böyle doğaçlamayla beraber ha biraz daha işte bedenimi tanıyabilirim bir şeyler falan. Neyse ben ufaktan böyle dans etmeye başladım. O dönem yine reklam bölümünde ve yine reklamcı olamayanlardan bir arkadaşım yoga eğitmeniydi. Beni böyle bir gün bir derse davet etti. Böyle bir yin yoga dersine. Hadi dedim yin yoga dersine gideyim biraz işte ne bileyim esnerim, iyi gelir falan. Ve böyle hani aşık oldum diyebilirim böyle hani o dersten sonra hayatıma bir anda yoga girdi. Sonra biraz ne bileyim anatomi öğreneyim bir şeyler derken işte yoga eğitmenliği almaya başladım ama hani kimseye öğretmek gibi bir niyetim yoktu. Ama hani bilgiler benim için o kadar böyle heyecan vericiydi ki bunu böyle paylaşmak istedim böyle sürekli birileriyle.
Ve kendimi bir anda yoga dersi verirken buldum. Çok böyle erken bir vakitte aslında çok bir şey olmamıştı yani yogaya başlayalı bile. Sonrasında da bir şekilde karşıma böyle farklı seçenekler çıktı. İşte ben nerede, nasıl spesifikleşebilirim derken çocuklarla mı çalışayım yoksa işte annelerle, hamilelerle mi çalışayım diye düşündüm. Ve böyle çocuklarla çalışmak çok aslında mantıklıydı. O zaman işte ne bileyim böyle bir şey daha yeni yeni popülerleşiyordu çocuk yogası gibi. Ve işte daha ne bileyim düzenli bir gelir vaat ediyordu mesela. İşte herkes işte gebelerin böyle biraz daha ne bileyim nazlı olduğundan falan bahsediyordu. Derken ben gebelerle çalışmayı seçtim çünkü böyle gönlüm oraya doğru aktı ve işte Antakya'dayken oradan o arada işte bir taşınma yaşadım. Antakya'ya geldim. Tamam dedim, işte ben hamile yogası derslerini işte verebilirim falan. Böyle o arada işte Seher'le tanıştık. <laughs> O da o arada yeni işte kendisi ebe, dulalık doğum destekçiliği eğitimi almıştı. Eğitim grupları açıyordu bir yandan. Bu işte bizim tanışmamıza ve buraya kadar, yani Antakya'dan Bodrum'a kadar süren arkadaşlığımıza vesile oldu. Ve o arada çok aslında işler iyi gitmedi. Yani bir tane dersime gelen birisi vardı. Sonra ben işte oradan ayrılıp buraya geldim. Buraya geldim. Sonra burada da bir tane öğrencim oldu ama hep yani baktım böyle bir bir gidiyor. E, ve böyle ikincisiyle biraz daha farklı bir ilişkimiz oldu. Çünkü ben işte o zaman dediğim gibi böyle bir şeydim. Daha sert bir bakış açım vardı. Kendimi böyle farklı yerlere sürüklemeye çalışsam bile ve böyle daha idealistim aslında. Daha gençtim <laughs> falan bir yandan. Böyle. Ve karşıma gelen gebe o kadar, nasıl desem, o kadar böyle challenge bir şey yarattı ki benim için. İşte böyle bir türlü böyle derslere gelemiyor. Beni başka bir yere çağırıyor. Hala sigara içmeye devam ediyor falan. Böyle ben zaten diyor, ben diyor sezaryen olacağım, ne gerek var diyor falan böyle. İyi tamam falan diyorum, işte onun hikayesi, onun kararı falan ama böyle bir yandan da içim içimi yiyor falan. Sonra böyle ufak ufak, yani ben ona böyle bir şey vermeden o yavaş yavaş böyle kendi içinde işte bir kitaplar okumuş, bir şeyler yapmış. Biz gene böyle ders bir yapıyoruz, bir yapamıyoruz, kahve içmeye gidiyoruz falan gibi böyle bir şeyle bir dostluk başladı aramızda. Ve doğumuna benim de katılmamı istedi. Ben de tamam dedim. Yani zaten böyle bir isteğim vardı içimde.
Ve sonra bir sabah telefon geldi. Hep beraber böyle doğuma gittik. Çok çok uzun süren bir doğum hikayesi değildi aslında. Hani ilk doğum olmasına rağmen anne 41 yaşındaydı. Böyle hani belki bilirsiniz böyle işte geç riskli gebelik gibi böyle sayılan şeylerden bir tanesiydi. Ve böyle her şey su gibi aktı o doğumla birlikte. Ben de orada nasıl desem çok yerimde hissettim. Yani dedim ki ben zaten bu işi yapıyordum sanki. Sanki hani bu işi ellerim biliyor gibi bir şey hissettim doğumun içinde. Ve böyle işte 5 ya da 6 saat süren böyle bir doğumla böyle Işık diye bir bebek dünyaya geldi. Ve ben dedim ki hani tamam yani ben hani bunu yapmak istiyorum hayatımda ve bu işte 9 sene önceydi. Neredeyse tam 9 sene önceydi. Ve sonrasında işte bir işte dulalık eğitimine başvurmuştum ama bahsettiğim gibi böyle işler böyle aman aman böyle iyi gitmiyor. İşte oraya burslu başvurdum. İşte Ankara'ya gittim eğitim almak için falan. Sonra kendim eğitim almaya başladığımda ben hamile kaldım tekrar ve bunu böyle dulalık eğitimi alırken yaşadım. 4 modülden oluşan bir eğitim alıyorduk ve eğitimin içinde en önemli şeylerden bir tanesi aslında böyle teorik şeyler falan değildi ya da işte nasıl masaj yaparız, nasıl orada bulunuruz, ne bileyim neler lazım, doğumun teorisi falan hiç yani böyle şeyler yoktu. Yani böyle şeyler var tabii ki ama ana şeyi kendi inançlarımızı görmek, kendimiz üzerine çalışmak, böyle kendi yargılarımızı fark etmek, işte herkese ya da kendi sınırlarımızı belirleyip hani oralarda durabilmek gibi şeyler aslında kapsıyordu bu eğitimi. Ve bu benim için böyle bir kendimi tanımakla ilgili bir dönüşüm yolculuğu olmaya başladı. Bununla beraber daha böyle Antakya'ya taşınmamıştık. Bazı işte topluluk pratiklerine böyle katılmaya başlamıştım. Ufak ufak işte şiddetsiz iletişimle tanıştım. Hala böyle onun devam eden bir süreci var falan ama bir yandan da böyle hiçbir şey işte sihirli değnek gibi değil. Yani bir yere kadar hani işte ne bileyim esniyorum, ediyorum falan hop geri eski alışkanlıklarıma geri dönüyorum. Tekrar biraz daha yol kat ediyorum. Bir iki adım geri gidiyorum falan.
Ve böyle en azından diyorum ki şu an geldiğim noktada biraz daha ne zaman hangi halimdeyim bunu tanımaya başladım. Çünkü böyle işte tema yumuşaklık olunca böyle mesela bu Creative Mornings'in konseptini bilmeyen bir arkadaşım şey dedi. Sen seçtin sandım dedi bu temayı. Yok dedim, tema seçilmiş, beni hani o temaya seçtiler falan. Böyle insanlar bir şekilde o yumuşak hali benimle ilişkilendirdiler aslında bir yerden. Ama o böyle hani evet hani böyle bir şey var. Tam o sarkacın diğer tarafı da var böyle hani çok böyle sert davrandım, şey yaptım ama artık bu noktada biliyorum ki ya oralarda durduğum zaman ben en azından kendi içimde çok yıpranıyorum. Çünkü mesela işte bedensel olarak böyle yer çalışmaları yaptığımızda çok böyle sert bir zemine aslında çok sert bir şekilde düşersek o zaman çok canımız yanıyor. Aynı şekilde böyle bu kadar sert işleyen bir şeyin içerisinde ben de o kadar sert davranmaya başladığımda bir şekilde çok canım yanıyor benim de. O yüzden de ben de araştırıyorum aslında hani o yumuşaklık. Hoş geldin Rıfat amca, buyur. Rıfat amca bana Antakya'nın kattığı insanlardan bir tanesi. <laughs> Teşekkür ederim geldiğin için. Ve o sert zemine ben de sert bir şekilde düşersem dediğim gibi çok canım yanıyor. Ama onun içinde bir şekilde yumuşayabilirsem ve bu nasıl desem bu sadece bedensel bir yumuşama olmuyor. İşte mesela buluşuyoruz işte dans etmek için. Evet yumuşuyoruz ama o biraz böyle zihnimizde de farklı kapılar açıyor. Kendi ilişkilerimiz içinde yaşadığımız şeyleri de fark ediyoruz. Ve o dulalık eğitimini almaya başladıktan sonra hani oraya geri dönersem sonra kendi doğumumu yaptım. Ve dün akşam çok yakın bir arkadaşıma, benim de doğumuma katılan bir arkadaşıma böyle dedim ki ben heyecanlandım yani bana bir şeyler anlat. Ben niye gidip bir şeyler anlatacağım şimdi, böyle bir kaybolduğum şey oldu. Ve benim doğum hikayemle ilgili şöyle bir küçük bir şey anlattı. Onu sizle de paylaşmak istiyorum. Dedi ki Sen dedi, hani doğumun zaten belli bir aşaması var böyle bizim gerçekten yumuşayıp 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 açıldığımız. Ama belli bir aşamadan sonra da işler biraz böyle sertleşiyor gerçekten. Böyle bir daha hardcore şeyler yaşanabiliyor bazı doğumlarda ve işte orası böyle herkesin işte ıkın ıkın falan böyle dediği anlar. Sen dedi öyle bir anda bile yok benim ihtiyacım olan şey uyumak deyip uyumuş bir insansın dedi. Hani <laughs> yumuşaklık o kadar öyle bir yerden seninle alakalı bir şey dedi. Ve böyle şey oldum. Evet, böyle bir şey de yaşanmıştı falan. <laughs> Ve böyle tekrar tekrar hatırladım. Şimdi de hala yani 9 sene geçti. İşte ne bileyim geçen hafta da bir doğumdaydım. Burada Suyumbike'nin doğumundaydım. <laughs> İkinci doğumunda. Böyle annelere destek olmaya çalışıyorum. Annelere, bazen ailelere, bazen sadece annelere, bazen bebeklere. Ve bunu yaparken öyle şey gibi bir yerde olduğumuzda yani tavır olarak çok alışık olduğumuz bir şey var dünyada. Tamam işte şunu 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 yaparsam sanki böyle iki kere iki böyle dört edermiş gibi her şey lineer bir şekilde devam edermiş gibi. Hani böyle bir yerden yaklaşırsam doğuma bazen yani işler iyi giderse tesadüfen bir şekilde herkes böyle mutlu olabiliyor. Ama gördüm ki doğumda bu çoğu zaman geçerli değil. Yani çoğu zaman işler bizim planladığımız gibi, bizim istediğimiz gibi geçmiyor ve farklı bir ihtiyaç var orada. Annenin farklı bir ihtiyacı var. O doğumun gerçekleşebilmesi için farklı bir ihtiyaç var ve bu ihtiyaç aslında şefkat ihtiyacı. Yani orada biz her şeye alan açan, gerçekten hem zihinsel olarak hem bedensel olarak yumuşayabildiğimiz ve böyle daha açık olduğumuz, diğer ihtimalleri de düşündüğümüz, her şeye böyle tamam olsun dediğimiz bir yerde durmazsak eğer, ne olursa olsun yani doğum şeklinden bağımsız olarak iyi geçmiyor. Yani iyi anılar biriktirmiyor aslında anneler çoğu zaman. Ve böyle bir alanın olması için, çünkü alışık değiliz bu dünyada böyle bir alanın olup olmamasına. Böyle bir alanı tutacak birisi gerekiyor aslında. Ben bir yandan o kişi oldum. Yani önden gerek teorik bilgilerle gerek annelerin işte kendi sezgisel bilgilerini uyandırmalarını sağlayarak, başka olasılıkların varlığını onlara bir şeyleri dayatmadan göstererek, böyle ışık tutarak oralara öyle bir yer buldum kendime ve bunun içinde böyle daha yumuşak akan, geleni kabul edebildiğimiz doğumlar olabiliyor. Böyle olunca da anneler o doğumdan genelde böyle hayal kırıklığıyla ayrılmıyorlar. Yani çok şükür şimdiye kadar hani öyle bir şey olmadı ve bunun dediğim gibi bu kadar böyle sert bir dünyada yaşarken ve bilmiyorum yani çoğunuzun bildiği bir şey değil büyük ihtimalle ama Türkiye dünya birincisi şu anda sezaryen oranlarında. İşte ne bileyim zaten hani sezaryen olsun, vajinal olsun böyle bunu bir süreç olarak gördüğümüz bir yerden çıkmıyoruz ya da bir deneyim olarak gördüğümüz bir yerden çıkmıyoruz ve o böyle mekanikleşen, böyle gerçekten sert keskin hatları olan o düzenin içine sığmıyor aslında doğumun kendisi ama onu oraya böyle fit etmeye çalışan bir dünyanın içindeyiz ve benim doğumları güzelleştirip gerçekten bir şekilde orada var olup buna bir dokunuş sunup o hikayeyi değiştirmenin böyle çok dünya için, dünyanın değişmesi için kıymetli olduğuna dair çok güçlü bir inancım var. Aslında böyle eskiden daha böyle net bir şekilde hani benim işte çok büyük bir imanım var buna falan diyordum ama yol içinde o böyle masum hali biraz böyle kaybedip tekrar böyle bulmaya çalıştığım zamanlardayım. Çünkü o böyle kırılganlığın içinde, o kadar açıklığın içinde bu kadar işte nehrin diğer tarafına, akışın diğer tarafına doğru yüzmek her zaman kolay olmuyor.
Ama yine de inanıyorum ki böyle bu güzel hikayeler başka başka bir şeyler katıyor bizim hayatlarımıza. Yani orada sadece annenin böyle güzel, işte ne bileyim orgazmik böyle şey bir doğum geçirmesi meselesi değil bu. Yani bütün böyle hikayeyi baştan alıp değiştirmekle ilgili, o bebeğe güzel bir hikaye hediye etmekle ilgili, onu tanıyan kişilere güzel bir hikaye hediye etmekle ilgili. Aslında böyle kolektifte olan bir şeyleri böyle eski haline çekebilmek, tekrardan böyle güzelleştirebilmekle ilgili bir şey olduğuna inanıyorum. O yüzden de böyle tekrar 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 kendimi nasıl işte biraz daha böyle tanıyabilirim, biraz daha yumuşak bir yerden bakabilirim. En azından kendime karşı, çünkü hani benim pratiğimde hep işte dışarıya destek vermek var yıllardır. Ama kendime karşı çok daha sert davranıyorum genelde. Nasıl kendime karşı da şefkatli olabilirim? Böyle yer yer gelen o şefkati nasıl daha kendi içinde sürdürebilir, kılabilirim gibi düşüncelerim var. Son şeyde bunun en büyük şeyi şiddetsiz iletişim oldu son dönemeçte. Çünkü böyle aslında bir iletişim metodu olsa da kendi zihin yapımızı değiştirmekle, kendi duygularımızı, onun üzerinden ihtiyaçlarımızı anlamakla, olaylara biraz daha böyle bir saf bakışla gözlem verebilmekle alakalı bir şey aslında karşıdakiyle hani iletişime geçmeden önce. En azından benim için şimdi öyle bir yerde duruyor. O yüzden de böyle işte sürekli bir yerden kendimi tutup o böyle ipin ucunu çekmeye çalışıyorum ben de. Bilmiyorum daha ne söyleyebilirim.